Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Eminim yakın zamanda ortalıkta dolaşan Valorant Mobile geliyor haberlerini görmüşsünüzdür. Bunlar uzun süredir etrafta dolaşıyordu zaten. İşte böyle oyun kodlarında küçük satırlar oluyordu veya Riot'ın mobil için iş başvurusu açması falan vardı. O yüzden 2-3 ayda bir Valorant Mobile geliyor diyorduk. Ama ilk defa bu kadar net kanıtlar çıktı ortaya. Çünkü Çin'de bunu artık test etmeye başlamışlar ve bu testlerden küçük ekran görüntüleri falan paylaşıldı. Yani birileri test edince sızıyor doğal olarak. En son olarak da bu sefer kısa bir gameplay videosu sızdırılmış. Onda da artık neredeyse oyunun hazır olduğunu görebiliyorsunuz. Yani ben size arkada bu klipleri gösteriyor olacağım fakat hem görüntü kalitesi baya kötü çünkü official paylaşım değil sonuçta, hem de normal Valorant, yani üstte bir sürü tuş var. Bir de bütün ajanlar yok. Wild Rift'te de sanırım böyle olmuştu, oyun çıkarken bütün hero'lar aynı anda çıkarılmamıştı. Belli bir kısmını önce oyuna verip sonra yavaş yavaş diğer hero'ları da etkinleştirmişlerdi. Aynı şekilde Valorant Mobile için de böyle olacağını düşünüyorum. Mobilin çıkmasının en güzel yanı ise işte bilgisayarım yok ama izliyorum diyenler görüyordum yorumlarda. Sizin için süper olacak çünkü telefon çıkan herhangi bir oyunun yüksek gereksinim istemeyecek kesin. O yüzden en azından telefondan da oynayabilecek büyük bir çoğunluk olacak. Ya da düşük güçteki bilgisayarlarda da emülatörle beraber oynayabilirsiniz bu oyunu. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Herhangi bir şekilde bir crossplay olacağı düşünülmüyor oyunun. Yani mobilden oynayanlarla beraber bilgisayardan oynayanlar aynı oyuna giremeyecek. Yani şu an en azından öyle deniyor. O yüzden mobilde oynayanlar tamamen yeni bir dünya olacak. Ama yine de güzel bir haber. Valorant Mobile'in de önce bir betası olacakmış tabii ki. Bunun da invite usulü olacağı söyleniyor. Eğer ki bize de test şansı verilirse buradan yine oyun içi görüntüleri sunmaya çalışırız. Fakat o zaman kadar bilgimiz bu kadar. Mobilin gelmesini isteyen kaç kişi var onu da göreyim. Güzel olur. Şimdilik de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.